Biliyorsunuz iklimsel olarak Karadeniz bölgesi Türkiye'de özellikle yaz aylarında turizm açısından önem taşıyan bir bölge. İşte bölgenin serin olması, yağmurlu olması, yaz aylarında sıcak olan bölgelerden işte ya da büyük şehirlerden insanların buraya tatil yapmasının zeminini hazırlıyor. Karadeniz bölgesinde bu iklimsel farklılığın aynı zamanda işte Fırtına Vadisi gibi, Arhavi Kamilet Vadisi gibi, İkizdere gibi, Maçahel gibi özel bölgelerde yaratmış olmasına vesile olmuş. Biyolojik açıdan çok önemli bölgeler yaratmış. Ve bu da ister istemez değişik bir, farklı bir yön sunduğu için turizme bir şekilde yansımış ve bu turizmle insanlar Doğu Karadeniz bölgesinin keşfedilmemiş bazı yerlerini işte bir takım seyahat acenteleriyle ya da kendi imkanlarıyla gezip görme imkanı sağlamış oluyor. Burada önemli olan, en önemli şey Doğu Karadeniz bölgesi için yayla kültürüdür. Bize göre yayla kültürü, yaylacılık ve yaylaların kendisi önemli bir rezerv alanıdır, son yaşam alanlarıdır. Ama günümüzdeki tabloya baktığımız zaman özellikle bundan işte 10-15 yıl önce yoğunlaşan bir yol yapım çalışması var Doğu Karadeniz bölgesi yaylalarına. Bunların büyük bir bölümü halkın talebiyle meydana gelen şeyler, yapılan çalışmalar. Çünkü yöre halkı eskiden 8-10 saat yürüyerek çıkmış olduğu yaylalarına artık kısa yoldan ulaşma yolunu tercih ediyorlar. Bunun ilk baştaki gerekçesi, özellikle bu bölge için söylüyorum, yaşlı insanların yaylaya çıkmasının sağlanmasıydı. Yani eskiden yaylacılık kültürünü yaşatan insanların yaylalara çıkmasını sağlamaktı. Ama bu maalesef beklenilen talebi karşılamadı. Çünkü hangi yaylaya yol gittiyse hemen hemen hepsinde yaylacılık kültürü sona erdi. Bunun da en baştaki sebebi hayvancılığın büyük bir ölçüde ortadan kalkmış olmasıydı. Şu anda yaylalar bir sayfiye yeri olarak kullanılıyor. Özünde bakarsanız çok az yaylada geleneksel olarak yaşantı sürdürülüyor, hayvancılık sürdürülüyor. Fakat buna rağmen yine de insanlar yaylalarını bir şekilde yaşatmak için ya ev yaptırma yolunu tercih ediyorlar ya da işte günübirlik gidip gelerek ziyarette bulunuyorlar.
Burada şu anda mesela Fırtına Vadisi üzerinden yine örnekleyeyim. Fırtına Vadisi'ndeki mevcut yaylaların içerisinde galiba yolu olmayan 2-3 tane yayla kaldı. Onun dışında hemen hemen birçok yaylaya yol ulaştı. Fakat o yol ulaşan yaylaların büyük bir bölümünün şu anda faaliyeti yok. Belirli merkezlerde toplanmış olan yaylalarda özellikle bir yaşamsal döngü var. İşte turizmle birlikte bir hareketlilik var. Fakat şimdi bu hareketlilik bundan 5-6 yıl evvel buradaki arkadaşlarımızın, işte Çamlıhemşinli olanların özellikle, belki başka bölgelerde de vardır ama burada ağırlıklı olarak mahkemelerle yüzleşmesine sebep oldu. Yani yüzyıllardır bir gelenek içerisinde kullanılan yaylalar, belki tarihini bile bilmediğimiz işte atalarımızın kurmuş olduğu yaylalarda biz devletle mahkemelik duruma düştük. İşgalci konumuna düştük. Bunun gerekçesi olarak da devlet bize mera alanlarını işgal ettiğimizi, 100 yıl önce yapılmış olan bir yapının bile kaçak olarak yapılmış olduğunu iddia etti. Yani eski kanuna göre uyulmadığı ya da işte eskiye göre yapılmadığını iddia etti ve oradaki insanları mahkemeye verdi. Daha sonra bu mahkemeler devam ederken karşımıza Yeşil Yol Projesi çıktı. Yeşil Yol Projesi'ni ben ilk bir yerel gazetede bir haberden görmüştüm. Ertuğrul Günay'ın o dönemki Kültür Bakanı'nın, Turizm Bakanı'nın bir açıklaması vardı bu konuyla ilgili. Daha sonra işte yine Faruk Özak'ın bir demeci vardı. Yani çok fazla detaylı bir doküman veya bilgi yok bu konuda. Az evvel Sinan'ın da söylediği gibi. Ama genel olarak baktığımız zaman bir taraftan işte yayladaki mevcut yapılaşmadan ve betonlaşmadan şikayetçi olan bir devlet var. Ama bir taraftan da yaylaları birbirine bağlayıp turizmi geliştirme adına ve adına ironik bir şekilde Yeşil Yol diyerek bunu sunmaya çalışan bir yapı var. Burada şunu söylemek gerekiyor kısaca. Buranın bir Karadeniz bölgesi olarak söylüyorum. Çok büyük bir altyapı sorun var. Büyük şehirlerdeki, yani Trabzon gibi, Samsun gibi şehirlerdeki bile oteller bile yani neredeyse o kapasiteyi kaldıramıyor. Buna son dönemlerde bir de yurt dışından gelen işte bir turizm akımı, işte özellikle Suudi Arabistan'dan gelen turist akımı da eklenince bu altyapıyı iyice kaldıramaz hale gelmiş. Buradaki küçücük bölgede bile işte Ayder'de yaz trafiğinde insanlar yukarıdan aşağıya 45 dakikada inemezken bir de bu yükü daha da arttıracak olan 7 metre genişliğindeki hiçbir köyde bile 7 metre genişliğinde, ana arterlerde bile 7 metre genişliğinde yol yokken 7 metre genişliğinde bir yol yapıp yaylaları birbirine bağlamayı öngören bu proje, yukarılarda seyir noktaları, ondan sonra işte değişik işte dinlenme tesisleri kurmayı hayal eden bir proje olarak Yeşil Yol Projesi Benim kanaatime göre ve belki de bu bölgede bu projeden haberdar olan insanların da kanaatine göre yaylaları bitirme projesidir. Bunun ilk adımı mahkemelerdir. İkinci adım da yeşil yoldur. Ve daha evveliyatında sahil yoluyla başlamış olan Karadeniz bölgesindeki kıyıcı kültür, yani buradaki işte ekolojik dengenin bozulmasına zemin hazırlayan HES kültürü, HES çalışmalarının son halkası olarak bunu görüyorum. Yeşil Yol projesini ve hiç sağlıklı bulmuyorum. Bölgede turizmle uğraşan çok sayıda insan var. Az evvel Cem Bey, Kadir Bey'in ağaç ev örneklerini gösterdi, söyledi. Burada bu salonun içerisinde olan mesela işte Selçuk abinin yapmış olduğu eski bir köy okulundan dönüştürülmüş bir pansiyon örneği var. Mehmet abinin yapmış olduğu bir ekolojik çiftlik örneği var. Özlem arkadaşımızın Çamlıhemşin ilçe merkezindeki tek ahşap binayı bir pansiyona dönüştürme projesi var. Biz burada yaşayan insanlar olarak özellikle mevcut olan yapının içerisinde neler yapabiliriz, bunun bozmadan ileriye nasıl taşıyabiliriz'i tartışırken ve elimizdeki son yaşam alanları olan yaylaları bir şekilde betonlaşmadan, yapılaşmadan daha fazla nasıl koruruz diye tartışırken Yeşil Yol Projesi'nin gelip karşımıza bu şekilde dikilmiş olması ve bizleri hiç muhatap almamış olmaları, bize hiç fikir danışmamış olmaları, bizim yüzyıllardır yaşata geldiğimiz bu yayla kültürünü ve yaylacılığı hiç bir şekilde bize danışmadan işte kendi planlarına ve kendi kafalarına göre yollarla donatmaya çalışmış olmaları sağlıklı bir sonuç vermeyecektir. Bu vadide yaşayan insanlar, emin olun bu vadide yaşayan herkesi düşünebilecek kapasitede işler yapabilir. Bunu planlayabilir, ileriye yönelik olarak bunu taşıyabilir. Kendi mevcut olan yapısını da koruyabilir. Ama şimdi elimizde son kalan işte çok değerli yayla alanlarının arasında hiçbir şekilde etüt yapılmadan, oradaki yaban yaşam sahalarının, oradaki biyolojik yaşam sahalarının önemi hiç göz önüne alınmadan sadece bir kağıt üzerinde 7 kilometre, 8 kilometre uzunluğunda, işte 7 metre genişliğinde yollar yapılmaya çalışılması sadece Fırtına Vadisi için değil, Doğu Karadeniz bölgesi için çok büyük bence bir yıkım projesidir. Ve kesinlikle geri dönülmesi gereken bir projedir. Bunun için bizim önerimiz Vadi içerisinde turizm yapan, işte Maçahel bölgesinden Ordu'ya kadar olan aksta bir sürü turizmle uğraşan insan var, acenteler var, pansiyonlar var, yeme içme mekanları var, dinlenme tesisleri var. Bunların mevcut yapılarının iyileştirilmesi yönünde bir takım çalışmalar yapılırsa Yeşil Yol Projesi'nin gereksizliği de ortadan kalkmış olur diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Erol Bey, şimdi sizin anlattıklarınızdan ben şunu anladım. Yanlışsam düzeltin lütfen. Dediniz ki yaylalara önceden 7-8 saat yürüyerek gidiliyordu ve yaylacılık kültürü devam ediyordu, yaşıyordu.
Evet.
Bu yaylalara yol yapıldı.
Evet.
Yollar getirildi son 10-15 yılda veya 5-6 yılda. Yaylacılık bitme noktasına geldi. Yani yaylalara yol geldi, yaylacılık bitti sonucu mu çıkarabiliyoruz burada? Yani sizin anlattığınızdan ben onu anladım.
Şimdi şöyle, ben mevcut olan bir
Pardon, hayvancılık da
Hayvancılık.
hayvancılıkla birlikte yaylacılık bitti.
bittikten sonra onlara.
Yani şöyle bir şey var. Burada hayvancılık ve yaylacılık geleneğini devam ettiren yaşlı insanlar bir bir aramızdan ayrılınca, yeni kuşaklar da büyük şehirlerde bir yaşam sürdürünce bunun altyapısı ortadan kalkmış oldu.
Yani yol değil aslında ama sebep yani.
Ama şöyle bir şey var, yani fiili olarak baktığınız zaman şimdi normalde bizim şuradan işte bir saatlik mesafede istediğimiz yaylaya gitme şansımız var bu haliyle. Ama yaz sezonunda baktığınız zaman işte bu vadi içerisindeki 4-5 yayla dışında canlı, hareketli, yaklaşık 4-5 ay kullanılabilen çok fazla yayla yok. Onların hepsinin de yolu var. 3 tane 4 tane yaylanın yolu yok ama kullanılmıyor. Gitmiyor, gidemiyor insanlar.
Yani ama aslında yani
Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani burada bir teşvik gerekiyor. Yani hayvancılık yapılması bekleniyorsa işte mera kanununa tabiiz diye. O zaman hayvancılığın yapılabilme koşullarının iyileştirilmesi gerekiyor. Bugün bir kişinin, bir ailenin 3-4 tane büyükbaş hayvan bakmasının maliyeti korkunç derecede yüksek. Dolayısıyla da yapabilecek durumda olan insanların da teşvik edilmesi gerekiyor ki alıp 3-4 tane ineğini yaylaya gitsin, oradaki yaşantısını devam ettirsin.
tamam ona hemfikiriz ama şu var. Yani sebep sonuç ilişkisine baktığımızda yaylacılık kültürünün sekteye uğraması ya da azalması sebebi yollar değil, Türkiye'nin ya da ülkemizin içinde bulunduğu sosyoekonomik durum. Yani çünkü insanlar yayla ve yaylacılığa ayrıca hem gerek sosyal yaşantı anlamında hem de bireysel yaşantı anlamında işte atıyorum ben devlet memuruyum. Yılda işte 20 gün, 30 gün iznim var. Ya da bir işçiyim. Yılda işte 15-20 gün iznim var. O iznimin işte yarısını yaylada değerlendirebilirim.
Dolayısıyla 20 gün için bir yaylacılık, yani 7-8 saat yol yürümektense tabii ki isterim ki yol olsun, arabamla gideyim bir hafta 3 gün 5 gün kalayım döneyim. Yani dolayısıyla yaylacılık kültürünün sekteye uğraması ya da yaylacılık kültürünü yaşayan insanların, yaşatan insanların sayısının azalması toplumsal bir sorun aslında. Yani ülke ekonomik, ya insan yaylada duracak, yıl 12 ay geçimini nasıl idame ettirecek? Eğer yaylacılık kültürü yaşayacaksa dediğiniz gibi işte o bölgede yaşayan insanların yıl 12 ay geçimini idame ettirebilecek gelir seviyesine ulaşabilmesi, oradan o geliri temin etme noktasına gidilmesini sağlanması gerektiği için. Yoksa hani yaylalara yol gitti, yaylacılık bitti sonucu bana çok doğru gelmiyor yani.
Yaylacılık ama bakın şöyle bir şey var. Yani yaylacılık zaten belirli bir sezonu kapsayan bir şey. Yani 12 ay zaten bir yaylada kalamazsınız.
Muhakkak 3-4 ay.
İmkansız bir şey.
Hayır ama.
Ama bir altyapı olarak da yani bunun mesela şöyle düşünmeniz lazım.
Kamu politikası tercih edilir.
Yani siz şu anda Ankara'da olduğunuzu düşünün. Ankara'da sokakta dolaştığınızı düşünün. Ve artık şöyle bir kolaya sahipsiniz. Ben istesem 3 saat sonra X yaylasına gidebilirim. Bu rahatlık olduğu için zaten bu yaylalar terk ediliyor. Bir taraftan da böyle bir durum, handikap da var.
Hızlandırdı yani daha çok.